İndirim fırsatları, abone ol, haberdar ol.
Selamlar sevgiler. Bugünkü durağımız Şok Market. yirmi sekiz Nisan'da Şok Market'e gittim ve güncel satışta olan aktüel ürünleri sizler için çektim. Lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bakalım hangi ürünler satışta, fiyatları nedir? Hep beraber inceleyelim. Efendim fırsat ürünlerinde ilk ürünümüz bu iki küçük çocuklar için sandalye olsun. Çok tatlılar. Adet fiyatı yüz yirmi dokuz T L. Farklı renkleri ve ebatları var ama bu mağazada iki tane kalmış. Gelir gelmez alınmış. Efendim Gezer'in terlikleri hala satışta. Bakın yüz dokuz T L fiyatları, düğme detaylısı var. Kalın tabanlısı var. Yine pembe renklisi. Şöyle envai çeşit terlikler var, size ç-, çekeyim. Bakın erkek terliği iki tokalı. Örgü terlik. Mavisi, pembesi, siyahı, laciverti. Birçok terliği şokta bulabilirsiniz. Pia'nın banyo lifleri on iki doksan şokta renk renk desen desen var. Satışta indirimli aktüel ürünler içinde. Paşabahçe'nin bu klasik su bardakları otuz T L. Her şokta bulabilirsiniz bunda. Adet fiyatı otuz T L. Dilediğiniz kadar alabilirsiniz. Şöyle lacivert re-, renkli havlu desenli bir erkek sweatshirt var. üç yüz doksan dokuz T L. Açık olmadığı için gösteremiyorum ama, e, şöyle kumaşını göster. Havlu kumaş gibi. Çok güzel bir ürün. Şu yeşil, e, kapaklı saklama kapları otuz T L. Bunlar otuz T L. Biraz daha büyüğü var. Ee, üstte böyle, m, hava almasını sağlayan tuşu da var. Bu da altmış T L. Efendim metal kapaklı kavanoz var. yüz kırk dokuz T L. Metal kapağını görüyorsunuz. Efendim Petcom'un yüz yirmi dokuz T L manuel el rondosu var. Şöyle göstereyim size. Bu benim gördüğüm en şık el rondosu olabilir. yüz yirmi dokuz T L. Efendim arkası metal, gold renginde, bakır renginde, e, silver renginde metal saç tarakları var. yüz yirmi dokuz T L indirimdeki aktüel ürünlerde, şoklarda bulabilirsiniz. Bakın sizin için aldığım kamerayı da göstereyim. Ürün kameram bu.
Onu da göstermiş oldum. Efendim şöyle ikili pembe mavi renkteki saklama kapları yetmiş beş T L indirimli. Bir böyle karesi var. Bir de böyle yuvarlak olanı var. yetmiş beş T L iki adeti şok marketlerde, aktüel ürünlerde sizleri bekliyor. Efendim bu elimde gördüğünüz pratik, e, çanta askısı. Şöyle fotoğraflarda netleştireceğim. Heh, bu şekilde kullanılıyor. Adet fiyatı otuz T L. Efendim halat detaylı bir metal banyo organizeri var. Gerçekten çok şık bir ürün. İçinde de ürünler var. Beyaz rengi var, krem rengi var. yüz altmış dokuz T L bunun fiyatı. Efendim ekose masa örtüleri var. yüz kırka yüz kırk santim ebatlarında. Şöyle bir siyahı var. Şöyle kırmızı renklisi var, klasik. Fiyatı bunun seksen T L adet fiyatı. Şöyle bordosu var. Büyük boy seyahat organizeri iki yüz yirmi dokuz T L. Fermuarlı pembe çizgili bir çanta. Bu bir metrelik üçlü priz Nilson markasının iki yüz dokuz T L. Şok Market'in bu haftaki aktüel ürünlerinde. Bu da Nilson'un beyaz Goliath üçlü prizi yüz kırk dokuz T L fiyatı. Şok. Çocuklar için satışta olan tokaların, e, devamı bunlarda. Bakın rengarenk, çeşit çeşit, sarısı, pembesi, beyazı altmış dokuz doksan yetmiş T L fiyatı. Şöyle yakından göstereyim. Efendim Pia'nın mandal tokaları indirimde yetmiş beş T L. İki tanesi, ikilisi yetmiş beş T L. Şöyle farklı çeşitler de var. Yine şeffaf ikili tokalar da var. Ha böyle kelebekliler var. Bunlar altmış T L. Kelebekli olan. Bu şeffaf altmış T L ikili. Taco markasının. Çok sevdiğim güzel bir ürünle karşılaştım. Bakın Mardin Türkiye yazıyor. Bu mini, e, kaktüsler magnetli ve dolaba yapışabiliyor. Tanesi elli T L. Bunda Adıyaman yazıyor. Denizli. Böyle çeşit çeşit magnetler var. Öğrenciler için A dört kağıdı da indirime girmiş. Bu A dört kağıdı beş yüzlü, beş yüz adet var içinde yüz yirmi T L.
Normal fiyatları bu arada indirimsiz yüz seksen yüz doksana çıkıyor. Bakın yine kapsüs detaylı şöyle bir bulaşık altlığı var. Bu da çok hoşuma gitti. Şok marketlerde bulabilirsiniz. İki tarafı da desenli. otuz yedi T L. Şöyle bir, e, kadın çantası var. Kırınkıl diye geçen. İndirimde yüz yetmiş dokuz T L fiyatı. Omuz askılı omuz çantası diye geçiyor zaten. Pia'nın yine böyle çocuklar için zıplamalı böyle yılbaşı taçları diyor. kırk beş T L adet fiyatı bu taçlarında. Efendim şimdi ne alırsan yüz T L ürünlerine geldik. İndirimli Mintax'ın çamaşır suyu dört litreli yüz T L. Sleepy'nin Sensitive yaşlı hasta bezi olarak geçiyor. Large'ı yedi adeti yüz T L. Ondan sonra Sensodyne, e, diş macunları var. Bunlar yüz T L, yetmiş beş mililitre. Clear'ın saç şampuan şeki-, çeşitleri yüz T L. Dali'nin tarama spreyi yüz T L. Nivea'nın, e, rolonları yüz T L. Hem böyle sprey şeklinde olan, e, hem de böyle rolon olanları, deodorantları yani indirimde. Bu ürünlerin hangisini alırsanız adet fiyatı yüz T L. Peros'un, e, renkliler için ve siyahlar için, e, renk uzmanı sıvı deterjanı üç litreli yüz T L. Yine Peros'un ultra güçlü jeli yoğun çamaşır suyu yüz T L. Mintax'ın çok amaçlı genel temizleyicisi yüz T L. yüz T L indirimleri devam ediyor, bitmiyor. Nivea'nın canlandırıcı yüz temizleme jeli büyük boy yüz T L. Şok'un kendi zeytini olan bu Lio zeytin bir kilogramı yüz T L. Dere'nin Rize siyahçı yüz T L. Jacob'un, e, bu kahvesi var, yoğun aromalı diyor yüz T L. Kabuklu ceviz var, beş yüz gram yüz T L. Anadolu mutfağının pilavlık yerli pirinci iki buçuk kilogramı yüz T L. Efendim devam ediyoruz yüz T L indirimlerine. Çamlıca'nın bu dörtlü gazozu, aromalı gazozu her biri bir litre, bu dörtlüsü yüz T L. Ve Temo'nun, e, bu kaçlı on ikili Bunu çekemedim, uzaktan çekeyim. Temu'nun bu havlusu on ikili yüz T L. yüz T L indirimleri böyle. Efendim Şok Market gezimiz burada son buluyor. En güncel Şok Market'teki ürünleri sizler için çektim. Lütfen emeklerimi heba etmeyin. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, bir küçük de olsa emoji bırakmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın.
İndirim fırsatları, abone ol, haberdar ol.